Sinan Bey Güneş girmeyene ve doktor girer. Bu deyim çok yerindedir çünkü güneş ışığı vücudumuza yararlıdır. Bazı vitaminleri e, vücudumuzun enzim etmesi için görev alır yani o konuda ve dolayısıyla güneş girmeyene ve doktor girer. Ne? Evet. Güneş girmeyene ve doktor girer mi diyorsun? Tabii doktor girer. Ya. Böyle bir deyim var. Ya. Ne? Ne? Ne ya sana be. Nerede böyle bir deyim var Fahrettin? Var, var tabi Güneş girmeyen eve doktor girer diye evet, bir deyim vardır o. Bir dakika Bir dakika Ben seni dinledim Bir saniye Ben seni dinledim Benimle konuş Benimle konuş <laughs> Ben seni dinledim. bekle Şimdi Güneş girmeyen eve doktor girer diyorsun değil mi? Öyle mi diyorsun? Evet öyle diyorum Öyle diyorsun değil mi? Evet Öyle mi diyorsun? Galiba? Öyle diyorum Bir dakika Şimdi Kutup ne lan? Kutup ne? Kutu, kutu, Kutup ne lan? Dünyanın güneyinde ve kuzeyinde dünyanın olan... Dünyanın güneyinde kuzeyinde ilk beş mantı. He geç şimdi. <laughs> güneş girmeyen eve doktor girer. Kutupta altı ay gündüz altı ay gece olmuyor mu Fahrettin Efendi? Evet oluyor. Oluyor mu olmuyor mu? Oluyor. Altı ay gündüz altı ay gece olan bir şeyde altı ay güneş girmiyor demek değil mi? Hiç güneş yüzü görmüyorlar demek değil mi? Evet altı ay... Altı ay boyunca kutuplardaki bütün evlere doktor mu giriyor? Ama diyor. Giriyor mu girmiyor mu doktor? <laughs> Kutuptaki eski onun evine güneş girmiyor diye ki zaten pencereli evler değil onlar. Ufacık böyle kapısı var oradan eciş giriyorlar. Neden öyle bir mimari ise? Eğer o eve 6 ay boyunca güneş girmiyorsa doktor mu giriyor? Ama orası ekstrem ha, bir örnek. He, he. Çürüdü. Baştan dakika bir gol bir. 30. saniyede Alpayel penaltı çürüdü. Çocuk oldun mu sen? Çocuk oldum tabii. Oldum Herkes mu Çocuk oldum. çocuk oldum mu lan? Oldum tabii. ben de... Nerede oldun? Nerede oldun çocuğu? Manisa'da çok... Manisa'da değil mi? Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde. Hayır biz Manisa'da oturduk. Ben Manisa'da çocukken. senin oturduğun evin fotoğrafının yanında Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi yok mu? Hayır yok. Var mı yok mu? Biz Doğru söyle. Orada çok Oranın bahçesinde bu... büyümedin mi sen? O yüzden böyle değil misin? Bahçesine giremiyorduk ki biz. He giremiyordunuz işte mantıksız. Kafasız dangalak. Giremediğin için böylesin işte. Ha şimdi sen bana şunu söyle. Ben küçükken benim bütün ailem Albino'ydu Albino. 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 Albino ne bu. biliyor musun? Saçı beyaz, teni pembe, gönlü güzel insan demek. Albino. Sizin niye saçınız beyaz değil o zaman? Çirkin ördek yavrusuyum ben. O masalı biliyorsun herhalde. Masala mı o? He masal. Benim de yumurtam karışmış. Etrafımdaki bütün anneminden tut da babama kadar albinoydu benim. Evde kapı, cam, pencere sürekli kapalı tutuldu. Onlar güneş görünce rahatsızlanmasın diye. Sürekli perdeler kapalıydı. Ben karanlıkta büyütüldüm. Pitbull gibi. Pitbull hayvanı biliyorsun değil mi? Vahşi olsun, saldırgan olsun, tuttuğunu kaparsın, sözün yeri olsun diye. Kafasında inandığı doğruyu sonuna kadar savunsun diye pitbull hayvanını karanlıkta büyütürler. Şimdi bir dakika. Karanlıkta büyüyen bir çocuk. Muayeleğinde canlandır. Güneş görmeyen bir ev. Doktor mu girdi lan bir gün bizim eve? Doktor mu girdi bizim bir gün eve? Doktor mu girdi? Yani... Anlını karışlarım eğer bana bir gün doktor girdi. O zaman karışlarım. Güneş girmeyen o evden Doktor çıktı. Hem de altımdaki tanıtım yazısına bakarsan, doçent doktor çıktı. Ben çıktım Fahrettin. Güneş girmeyen o evden ben çıktım doktor olarak. Ama bu bir deyim sizce... Ne alacak? Deyimi bırak. Güneş giren evden doktor çıkmaz. Güneş girmeyen evden doktor çıkar. Güneş girmeyen eve de doktor isterse girer. Onun güneşle alakası yok. Doktorun kendi seçimi. Dilelim. Yazık sen beni hangi tatil köyüne götürdün? Sen beni nereye götürdün? Antalya'ya Antalya götürdün. Antalya'ya götürdün. Antalya'ya götürdün değil mi? Evet. Sen. Evet Antalya'ya götürdüm. Antalya'ya. Evet birlikte tatile. gittik tatile birlikte. Tatile değil mi seninle beraber? Evet. He ha. Gittiğimiz tatil tatilde etrafında hep Rus yok muydu? Rus fazlaydı tabii. Rus fazlaydı değil mi? Sen de o fazlalıktan be onun fazlasını aldın orusun değil mi? Rus'un bir fazlasını aldın değil mi? Ayırdın kerpetenle. Ben arkadaşlıklar edindim arkadaşlıklar ben. Arkadaşlıklar edindim. Hatırlatırım sana. Dangalak Fahrettin. Hatırlatırım sana. Tatil köyünde kaldığımız 15 günün 14'ünde senin kapı penceren kapalı değil miydi? İçeride fış fış yapıyorsun diye. Kapalı mıydı değil miydi? Açıkta da ben senin karnını karıştırdım. Klima çalışıyor diye kapatıyorum Allah ben. Allah'ından kork. Animasyon müdürüyle tatil yaptım bütün tatili be. Animasyon müdürüyle yaptım. Halka tutturduk, su topu oynattırdım. Benim gibi bir doçen. Senin fış fışın yüzünden. Ne alakası var e, Sinan Bey? Ben ya, ne alakası var? Dinlendim tatilde odamda. Senin, senin dışarıda cayır cayır 50 derece güneş yanarken Antalya'da senin camından içeri bir gün güneş girdi mi girmedi mi? Girmedi. Girmedi. Gir... Doktor girdi mi? Doktor girdi mi? Girmedi. girmedi. He! Ta ki odandan yandım Allah belim tutmuyor artık diye bağırdığında doktoru ben getirdim animasyon müdürüyle oraya. <laughs> güneş mi sokmuş ben mi sokmuşum doktoru odana? Demek ki ne cümle alakası? ne? Demek ki cümle ne? Arkadaşını söyle sana kim olduğunu söyleyeyim artı. Arkadaşın Sinan Sarolüs odana doktor gider. <laughs> Denizi geçene kadar Ay ya dayı diyeceksin deyim mi değil mi? Denizi değil köprüyü geçene kadar. Köprüyü işte lan nezle bir de benim deyimimi düzeltme. <laughs> deyim mi değil mi? Deyim tabii. Deyim değil dayım. Dayım mı? Dayım. Niye dayım? Deyim. Ay ya dayım de o cümlenin içindeki kelime anladım onun başka bir şey. Ya. La sana be. Bı sana be. Tamam git ayya da day deyim de. Git tamam ayya deyim de. Önce git ayya deyim de. Tamam mı? Sonra git güneş girmeyen eve de doktor girer. Tamam girer lan. Girer tabii. Ya tamam girer git. <laughs> tamam. Ya. bu, Dı ya. Girer tamam lan. Tamam girer. Gir git. Girer. Girer diyorum lan. Ben de sana lan girer diyorum sana. Girer. Girer Güneş. Manyak. Şempanze arkası. Saçı da Koreli çocuk gibi çıkıyor zaten ya. Thank you.